Это выше.
Да.
Выше и смотри в камеру, а не на папу. Умница.
Biz çok korktuk, çok çok. Her şey çok zordu. Çocuklarımız çok korktu. Çok şükür, çok şükür geldik buraya, çıktık. Çok şükür. Danışmak çok zor, çok. Biz herkesi öldürüyorlardı. Balaca çocukları. Çok zordu her şey. Görüyordu bizi. Evet, görüyordular, karşılıyordular ama çocuklarımıza çok kötü. Bu çocuk ile ağlıyordu. Şuraya kadar ağladı. Çok yorulduk, çok. Bize çok zordu. Balaca uşağımız var. Balaca 3 aylık var yaşıyor. Çok zor her şey. Görürsünüz de.
Biz Kiev'den geldik. Yaklaşık 4-5 gündür yoldayız. Oradaki durum bayağı kötü. Gerçekten insanlar zor şartlarda yolculuk yapıyorlar. Evlerinden çıkamıyorlar. Zaten genellikle sığınaklarda kalmak zorunda kalıyorlar. Çünkü <clears throat> her an bir saldırı olabiliyor. Füzelerle, roketlerle, tanklarla çok saldırı anına şahit olduk. Gördüğüm şeyler çok kötü tabii ki. Savaş şu anda. İnsanlar kaçışıyorlar, yiyecek bulamıyorlar. Benzin sıkıntısı çok var. Yani yolculuk yapacak dahi benzin vermiyorlar şu anda. Yaralananları da gördük tabii ki. Yani durum gerçekten içler acısı. Vahşetin bir an önce durmasını istiyoruz.